Asya. Asya, sana bir şey söyleyeceğim.
Ay efendim? Ne oldu? Ne oldu?
Senle bir plan yapalım mı?
Neyi? Planı ve kime plan yapacağız?
Ada yapalım. Ada odasından hiç çıkmıyor. Neden çıkmıyor bu kız?
Ya anne evet ya.
Asya, adayı bir şekilde kandırıp odadan çıkaralım.
Kaç
Acaba odasından ne saklıyor Ada?
gündür hiç dersini çalışmıyor çıkmıyor.
Evet. Hayır, dersini çalışıyor ama odasından çıkmıyor.
He, dersi çalışıyor da işte odasına kalıyor.
Senle bana bak, adayı odasından çıkaralım ve gidip odanın her yerini araştıralım. Acaba içinde neler bulacağız?
Bir de hiç bize ders çalışıyor ama hiç bize haber vermiyor hangi dersini yapacağını.
Yapalım mı bunu? Hadi kalk kalk gidelim ama sakın ses çıkarma, tamam mı? Ben konuşacağım, tamam mı? Sen konuşursan anlar. Hadi gel gidelim. Hadi bakalım.
O zaman ben sana neyse.
Sen yanımda dur, tamam mı?
Anahtara bakayım anahtar.
Anahtar öbür çekmecede. Ada, ne yapıyorsun?
Efendim.
Ya sen çok kitap okuyorsun ya. Hay Allah, kıyamam.
Anne sen diyorsun zaten.
Evet ama çok ders çalışıyorsun, kitap okuyorsun.
Aa, telefon da yanımdaymış.
Ben sana bir seni ödüllendirmek istiyorum Ada.
Ne ödülü?
Sen o kadar yoruldun ki hem kitap hem etüt hem sınavlar. Sen bu gece kitap okuma, bu gece özgürsün. Gidip televizyon istediğin kadar izleyebilirsin.
Yok anne ya ben...
Evet evet, çık ama sen bana bak.
Ya anne istemiyorum.
İstediğin saatte de uyuyabilirsin.
Hayır.
O zaman dondurma da yiyebilirsin.
İyi hadi biraz.
Ha bu arada Asya'yı da yanına göndermeyeceğim. Sen rahatsız oluyorsun ya, değil mi Asya?
Evet ben yatacağım, kitabımı okuyup yatacağım.
Asya bu gece beni dinleyecek. Efendim?
Gelmesin zaten.
Evet, gelmeyecek.
Ben kitabımı okuyup yapacağım değil mi anne?
O zaman ben telefonumu da alayım, gideyim yatayım.
Hı? Al telefonu.
Evet.
Ay yatayım.
Ha yatma. Git televizyon izle, istediğin saatte uyuyabilirsin.
Ben de odaya gideyim de ben de buraya benim odama girmeyin.
Evet, biz de odamıza gidelim. Hadi Asya çıkalım. Hadi çıkalım. Dursun. Aa ne güzel mumu da yanıyor. Hadi gidelim. Hadi kalkma yerinden, tamam mı? Biz biraz şu işlerimizi toparlayalım. Buralarda işimiz var. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Kapıyı kilitle çabuk, kilitle kilitle. Asya, şimdi biz ne arıyoruz burada?
Anne, Ada kaç gündür diyor ki ben diyorum ki Ada evde hiç abur cubur kalmamış, gidelim abur cubur alalım, çikolata falan alalım diyor.
Evet.
Yok gerek yok ya, hep biliyorsun diyor.
Aa, neden?
Yani sanki böyle içimden bir his diyor ki böyle abur cubur odasında saklıyor. Ben onları bulmayı.
Hih. Ada yapar mı bunu ya? O zaman hadi şu dolaptan başlayalım. Nereden başlayalım?
Anne bence kutulardan başlayalım.
Kutuya hangi abur cubur sığacak ki?
Şundan başlayalım.
Tamam, aç bakayım.
Bu adım ana kutusu.
Ne var ki ana kutusunda?
Diyorum.
Aa.
Acaba var mı?
Hadi Ada duyarsa var ya. Hey, Asya, şemsiye çikolata.
Şemsiyem.
Evet, görüyor musun adayı? Nereye koymuş ya? Çıkar onu, çıkar hemen. Hemen onu koy yerine.
Bu birinci.
Evet, başka şu dolabın içine baktın mı? Bak bak. Ay oraya da koymaz herhalde ya.
Olmaz mı?
Aa. Ay, dikkat et. Ay çok da karıştırma, bozma. Ay dur şunu düzeltelim, dur.
Yok yok, dikkatli olun.
Dur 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 şunu düzeltelim, dur. Ay kalk kalk kalk. Yatağın altına bak, yatağın altına eğil, yatağın altına bak.
Şuranın üzerine bak.
Ay yok artık. Yastığın altında olabilir mi? Yatağın altına bak çabuk. Heh. Bir de yastığın altına bak, örtünün altına da bak.
Biraz.
Yok değil mi orada? Şu dolaba da bak bakayım, orada ne var? Acaba ne var, ne saklamış?
Burada yok ya, burada fosforlu kalemler falan var.
Öyle mi? Bakayım mı? Ay, gel.
Burada İngilizce kitabım falan.
Aç.
Burada bakıyorum anne bak.
Sen iyi bakmıyorsun ki ama.
Arabanın oyuncakları falan kalem.
Belki vardır içinde.
Yok.
Aa bak gloss da var orada. Aa glossları var orada. Neyse. Hadi ay görürse çok kızar sana Ada. Ada görürse sana çok kızar.
Anne neyse.
Git aynadan bak yap hadi. Hadi bakalım. Hey. Asya. Ada görürse var ya onun glossunu kullandığını çok kızar sana.
Anne fotoğrafını çekeyim de göstereyim.
Sonra gösterirsin. Sen bir gel bakalım ne? Başka dolapların içine bak. Gel çekmecelerin içine baksana. Burada bir şey yok değil mi? Burada yok artık. Oraya bakmamıza gerek yok.
Şuraya bakayım mı?
Şuraya var mı? E bir şey yok.
Aa, anne para çikolatası kaldı. Demek ki burada bir para çikolatası var.
Aa, para çık ama filesi burada var.
Silgi.
Çikolata nerede var ki? Ha?
Dur şuranın içine de bakacağım.
Onun içinde mi? E nerede bunlar? Şu kutunun içine bir bak. Belki oradadır. Evet.
Yok bu bunda olmaz bu adanın İngiliz.
Ay kitapları düşür. Aa, görüyor musun?
Ay.
Bak bak bak, gördün mü?
Buraya saklamış tahmin bile etmem.
Evet. Hadi düzelt orayı ama düzelt. Görürse kızar, çok kızar. Hii, adaya bak sen. Odalar odasına neler saklamış ya, inanamıyorum. Ada böyle şeyler yapmaz ya. Başka nereye bakacağız Ada?
Anne, ay, abur cubur geç.
Asya. Aa Asya ne buldum? Baksana oraya. Hii, Cipse bak.
Ay bir de acılı cips. Anne bir şey diyeceğim.
Hangisi bakayım bir? Aa en sevdiğim.
Anne bir şey diyeceğim. Hazır ada yokken bir anı kutusu şey. Anı kutusu.
Hayır, günlüğünü oku. Hayır.
Hayır günlük değil, günlüğü orada.
Heh.
Şu kutusuna bir bakayım. Acaba burada tamam, burada acaba parasını falan mı saklıyor?
Günlüğünü okuma ama. Aa ne? Aa onun cebi mi var Asya?
Cebi var.
Bakayım. Aa inanamıyorum. Cebi Asya, ben Asya yemin ediyorum ben bunu şimdi görüyorum cebi olduğunu.
Nasıl ya?
Vallahi yemin ediyorum bilmiyordum. Çıkar onu da çıkar.
Dur kitabı yerine koyayım da.
Onu hepsini böyle şak diye gösteririm ona. Bakalım o zaman ne yapacak Asya?
Sepet alsaydık keşke ya. Şey, pardon tepsi alsaydık keşke.
Efendim? Bir şey olmaz, elimize götürürüz Asya. Şimdi biz onu, bana bak. Söndürme onu. Şimdi bunları götürdüğümüzde acaba ne tepki verecek?
Başka var mıdır?
<laughs> Başka bilmiyorum. Başka nereye bakacağız? Bilmiyorum ki başka başka. Ne oldu? Ne?
Aa, o da ne öyle?
Abi.
Aa, neymiş? Al beni. Ben bunu fazla sevmiyorum, beyaz çikolata.
Anne, şu iki kutuya baksak mı?
Başka? Bakmadık mı ona? Aa evet. Buna bakmadık mı biz?
Bakma.
Baktık sanki ona.
Hayır, biz şuna baktık.
Aç bakayım, tamam aç bakayım.
Ha yok, buna baktık.
Evet, ona baktık. Evet, şu kırmızıya bakalım, orada ne varmış acaba? Aç bakayım. Acaba ne var burada, ne var burada? Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. 3, 2, 1. Oo, aa, Asya. Paralara bak, çikolatalara bak, kutuya doldurmuş.
Anne, kuru gül de var içinde.
Evet, o önemli değil, onu bırak. Aa, ekşi jelibon hem de. Şuna bakar mısınız?
Açayım mı?
Ağzım sulandı Asya. Aç hadi aç bir tane ye, benim de ağzım çok sulandı, çok. Ay bu ekşi, çok ekşi Asya.
Evde.
<laughs> İyi, sen fazla yeme, sonra alerji oluyorsun Asya.
Evet arkadaşlar.
Eyvah Asya. Asya Ada görürse bizi mahvedecek. Bir daha bizi odasına sokmayacak.
Bitti.
Asya sence başka bir şey var mı? Bitmiş midir?
Bence bitmiştir.
Aa, gel şu dolapların içine de bak, bence öyle gidelim. Bakalım, bakalım. Hayır hayır, şu oraya baktık hep. Şunu da düzelteyim de odasını dağıtmayayım böyle. Ha. Aha, ona da bak, ona baktık Asya, gardırobun içine bak.
Yani bütün koyma.
Aç aç bakayım. Oraya. Orada bir şey yok herhalde. Bak hep dağıtmışlar bak. Bunlar hep sen dağıtıyorsun Asya. Öbür tarafı da aç.
Forma.
Öbür tarafı da aç. Aç bakayım. Yok orada bir şey. Neyse gel bakalım. Asya gel bakalım, ona gösterince ne tepki verecek. Mumu da üfle, mumu.
Emziğimi de alayım.
Mumu. Anladın mı? Hadi gidelim. Aa Asya orada ne var öyle? Aa şey var. Cips mi var orada? Hadi bakalım al onu da, görüyor musun ya? Hey, Asya, Ada ne zaman böyle stoklamış bunları hepsini ya?
Benim en sevdiğim
Hadi gel gel gel.
kapıyı aç.
Bak mumu üfledin bak.
Ay bu.
Üfürseydin. Hadi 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 aç kapıyı, aç çabuk ya. Aç bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Kucağını doldurdun. Gel gel gel. Gel bakayım.
Benim odamda ne işiniz var?
Seni gidi seni, odanı karıştırdık. Bu bana bak. Bu abur cuburları sen gece yarısı yiyor musun yoksa sabaha kadar?
Bir de benim en sevdiğim bak. Benim en sevdiğim.
Evet. Neden bunları odana her yere koymuşsun Survivor gibi ya? Bulmaca gibi.
Anne yapacağım.
Evet. Asya sen, Ada sen geceleri bunları mı yiyorsun yoksa? O yüzden mi sabah kahvaltı yapamıyorsun? Aç değilim, aç değilim diyorsun. Ay yanakları kıpkırmızı oldu Asya. Şuna bak, şaşırdı, dondu kaldı. Yanakları kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Asya burnunu görüyor musun? Yanağına bak, elma gibi oldu. Ada elini çıkar, gerçekten yanakların kıpkırmızı oldu. Utandın mı?
Bunlar ne? Bunlar ne böyle odana doldurmuşsun sen bunlar acaba?
Anne yiyorum işte.
He?
Kaç gündür canım böyle şeyler istiyor.
Böyle şeyler istiyor, benden isteyince veriyorum.
Tamam mı ama?
Odana niye bunları topluyorsun, gizliyorsun?
Anne ben sana dedim
Anne sen demedin mi? Hastaysan canım istiyorsa sen de al ye diyordun. Ben de aldım.
Ada, senin odanın, gardırobun, kutuların her yerinde abur cubur topladık diyorum sana.
Bana bir müsaade et.
İyi misin sen?
Ada bir şey diyeceğim.
Para çikolataları da iki yere koymuşsun değil mi Asya?
Ben sana geçen gün Ada'ya dün demiştim ki Ada'ya. Ada gel birlikte cips varsa cipsleri. Senin cipsin varsa cipsleri birleştirip kolayla böyle keyif yapalım dedim. Ay pardon gazozla.
Adaya ceza verelim mi? Ada, o cipsi hemen koy kaseye Asya, birlikte yiyeceğiz.
Hayır.
Hayır Asya, Ada tek başına.
Ha birlikte yiyecek ya, tamam.
Evet birlikte yiyeceğiz, hadi gel.
Tamam.
Gel bakayım Ada. Asya getir onları.
Ben de yiyeceğim ama.
Sen de yiyeceksin.
Anne bunu da.
Ay Ada yanan kıpkırmızı oldu senin.
Anne bunu da alayım.
Aa. Hadi gidelim hadi. Hadi. Çıkar şeyi. Burada kaseyi çıkar, cam kaseyi. Hadi bakalım.
Mumun kokusu buraya kadar geldi.
Ada çıkarsan. Evet mumun kokusu ta buraya geldik, söndürdük ya.
Şunu alalım mı?
He? Cam vardı ya, cam var.
Anne ha burada.
Evet hadi çıkar onu.
Öleyim aşk yolu bakış.
Bir daha bizden habersiz, bizden izinsiz tek başına böyle şeyler yeme. Biz de yiyelim değil mi Asya? Asya yazık değil mi? Hii, kocaman borcamı çıkardı ya Asya, hepsini mi dökeceksiniz?
Evet benim canım.
Ada hepsini dök, karışık dök içine, karışık dök. Evet.
Jelibon da döktüm.
Hayır jelibon, hayır baharatlı olur, olur mu öyle şey?
Bekle bekle dökme sakın. Bekle ben açacağım.
Neden?
Açtın mı sonuna kadar bak.
İkimiz. Tamam anne.
Anne göster dur.
Ama ben de döktüm.
Ne?
Asya bekliyor orada.
Hadi gösteriyorum.
Anne bir de ben dökeyim.
Tamam bekle dur.
Asya dur, dur.
Asya bekle.
Tamam dur. Asya bekle.
Çatladı.
Bunu ben yiyeyim.
Tamam birlikte yiyeceksiniz o şekilde.
Asya dökülüyor.
Ben dökülmüyor bak.
Tamam sen de onu dök Ada.
Tam do.
O tam doldu. Bir de ben büyük karıştırma, öyle karıştırma ya.
Karıştı mı?
Yok yok bence karıştırma. Aa şey de var. Soda da var.
Bunu da bir tabağa koyalım.
Soda, meyveli soda var. Evet onu da koy.
Aa,
Aa onun içinde küçük bir kase vardı. Asya bunun en küçük boyu vardı.
en sevdiğim bu.
Ha en küçük boy biraz büyüktü ama.
Hayır en küçüğü vardı.
Nerede? Dur bakalım bir.
Bakayım en küçüğü vardı. Şunu bir çıkar bakayım.
Bu mu?
Şunu bir çıkar. Hayır bunun küçüğü vardı. Küçücük bir şey vardı. Hah oh gördün mü? Hah getir bakayım. Hah onun içine koy bakayım.
Çikolataları da şöyle kenarlarını dizebiliriz.
Olur çikolataları da kenarına dizme, direkt at içine. Aa onlara ama onlar ısınmıştır değil mi? Keşke buz olsaydı, buzu ben aldım.
Başka?
Başka bir şey yok.
Aa beni ben şey yapayım mı?
Onu da adam senin bütün abur cuburlarını Asya aldı adam. <laughs> Şemsiye çikolatayı da aldı. Getir onları.
Ya of ya, onları ben tek başıma yiyecektim.
Aa ada ben bardağa dökmek istiyorum.
Soğumuş mu?
Cam pipetini de koy bakalım.
Açayım mı?
Hayır hayır, açmadan tadı birbirine karışıyor Asya. Cam pipeti de çıkar bakayım, ver bakayım onu. Ha, onu çöpe atalım ben onu. Ver ben atayım. Ada, kızıyor musun şu an seninle birlikte yiyoruz diye?
Ben bardak koymak istiyorum. Dur ben hemen
Yok.
Hı?
sehpaları hazırlayayım.
Yok.
Niye saklıyorsun o zaman Adanı?
Ama gece tek başıma yemek güzel olur.
Ama Ada ya, benim de bir canım var. Benim de canım çok çekmişti.
Ama sen zaten çok abur cubur yiyorsun. Şey nerede?
Açacak mı?
Götüreyim ben bunu. Anne gel.
Asya nasıl seviniyor? Geleyim hadi geleyim. Oo.
Dur bir tane daha sehpa. Küçük sehpayı da alayım mı?
Hayır gerek yok Asya, 3 tane. Hii, ayağını vur.
Ya sıcak bu ya.
Hadi çabuk Ada, çabuk gel.
Sıcak bu.
Sıcak mı? Buzluğa koy o zaman.
Bence de patlamaz mı?
Şey yapalım. Hayır sıcak değil. Dur bir deneyeyim mi?
Sıcak denediğim için denedim
Dur bir deneyeyim.
Buzluğa koy.
zaten.
Hayır sıcak değil.
Hadi getir o kaseyi de getir. Koy onu buzluğa, sen de onu getir Asya.
Evet arkadaşlar, biz burada her şeyimizi hazırladık ve videomuzun da sonuna geldik. Yerken sizin de canınızı çekmesin.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Öptük. Görüşürüz.
Öptük.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.